Evet, şimdi hazırız. Birazdan çıkacağız. Evden ufak tefek alacaklarımız vardı. Onları da aldıktan sonra yola çıkacağız. Çoğu şey zaten karavanımızda. Fakat birkaç götürmem gereken kişisel bakım ürünü ve kıyafet vardı. Evde yıkadığım ve geri götürmek istediğim. Onları götüreceğim şimdi. Bu şekilde ben karavana giderken her zaman böyle seyahat seti kullanıyorum. Muhakkak ki eşyalarımızı düzenli olması için bunların içerisinde saklıyoruz. Tüm kontroller tamam mı?
Tamamdır. Yola çıkmaya hazırız.
Hey dur, beni unuttun. Beni unuttun. Gitti. Eren bensiz tatiline başladı. Şimdi ben 2 dakika arkaya geçtim. Çünkü ön tarafa inanılmaz güneş vurdu. Sıcak olmaya başladı. Kollarım, bacaklarım yandı yani. O yüzden 2 dakika gölgede dinleneceğim. Buzdolabından da bir tane soda açtım. Onu içeceğim. Sonrasında ön tarafa tekrardan geçeceğim. Tabii Eren şoför koltuğunda olduğu için o birazcık daha şanssız. Artık o yanacak. Yapacak bir şey yok. Yaklaşık 115 kilometre kadar geldik. Bir 10 kilometre kadar yolumuz kaldı.
Biraz alışveriş zamanı.
Şimdi Dikili Bankacılar sitesindeyiz. Burası uzun bir sahili olan, düzenli böyle yazlıkların olduğu bir alan. Rahat rahat burada oturabileceğimizi düşündüğümüz için ilk rota olarak burayı belirledik. Bergama'ya atladık açıkçası. Ve çok rahat ettik gerçekten. Bugün sahil inanılmaz sakindi. İnsanlar çok fazla gelmemişti. Muhtemelen yarın pazar günü gelirler. Deniz mükemmeldi, dalga yoktu, suyun sıcaklığı mükemmeldi, her şey mükemmeldi yani.
Karavanımızı buraya park ettik. Arkadaşlarımızın yazlığı var hem burada. Onları da bir ziyaret ettik. Yol yine biraz yamuktu. Ben yine takozla bu işi çözdüm. Artık arabamız düz duruyor. Yatarken sıkıntı yaşamayacağız.
Mısırı kaynatırken tepeye çok fazla buhar olmaması için şu fanı açıyoruz. Hani işe yaramaz gibi geliyor ama direkt buradan kokuyu alıyor ve dışarıya atıyor. Değil mi Tuğba? <laughs>
Keyfim şu an çok yerinde. Ağaç altı gölge bir yer bulduk. Hemen arabayı oraya çektik. Biraz yamukluğu gidermek için Eren takozu koydu. Yani muhteşem. Yanımızda park. Süper oldu yani, süper. Aley! Ay çok soğuk. Akşamüstü denize girdim. Duşumu aldım. Giyindim. Tertemizim. 2 TL'ye de duş almışız. Oh, kafa rahat. Arabamızın yeri çok güzel. Karşımız tam sahil. Gençler var. Daha ne olsun ya. Şu manzaraya bakın. İnsanlar yürüyorlar. Çok sevdim. Burada olmayı çok sevdim. Şu an çok keyif alıyorum bulunduğum ortamda. Gün batıyor. Tam karşımda şu anda. Tatil bu. Bankacılar sitesinde arkadaşlarımız oturuyor. Tesadüfen bu hafta sonunda buradalarmış. Bizi yemeğe çağırdılar. Biz de elimiz boş gitmek istemedik. Mısırlarımızı da götürüyoruz. Merhabalar. Hoş bulduk.
Adaşım Eren balık yaptı.
Diğerleri mi?
Eşi.
Merhaba.
Prenses kızları. <laughs>
Sonra birkaç sene sonra YouTuber olacağım dersin. <laughs>
Onu koyarız evet değil mi YouTube'da? Elif'in YouTube kanal yani çalışmaları var ama daha hayata geçirmedik değil mi Elif? YouTube için. Ha, merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz falan diyordun ya.
Başka kola içen var mı?
Onun gibi.
Tuğba, dışarıda yemek yapmak nasıl, keyifli mi?
Keyifli. İçerisi batmıyor. <laughs> Kirlenmiyor. Ben yazın dolma yemeyi çok severim. Dolma yanında yoğurt, birazcık da salata yeterlidir yani. O yüzden bu akşamki menümüzde biber dolması var. İnşallah pişireceğiz. Şimdi onun içini hazırlayacağım. Havadar havadar yapıyoruz işte. Su tasarrufu yaparak yıkama teknikleri. Biraz bu suyun içinde de tabii bekleteceğim. Sirkeli su. Zeytinyağı dolma. Zeytinyağlı şeyler aslında salçasız olur genelde. Sadece ben dolmayı salçalı yapıyorum. Salçasız yapan da var kuş üzümüyle. Bir de ben kavuruyorum. Böyle kavurmadan çiğ çiğ koymuyorum. Birazcık soğanı kavurduktan sonra pirinci de atıyorum. Bunların hepsi tabii farklı ağız tadı meselesi. Dikili ile Ayvalık arasında bulunan Aşıklar Şelalesi'ne geldik. Normalde hafta sonu burası inanılmaz kalabalık. Biz de pazartesi günü yolumuzun üzerinde olduğu için uğramadan geçmek istemedik. Görüyorsunuz şelale coşkulu bir şekilde akıyor arkamızda. Muhakkak ki rotanız buradan geçerse uğramanız gereken bir yer. Karavanla da 20 TL gibi bir ücret ödedik. Otomobil için 10 TL ücret ödüyorsunuz. Aynı zamanda buraya geldiğinizde doğası çok güzel. Sabah kahvaltısı için gelebilirsiniz, akşam yemeği için gelebilirsiniz. Bizim gibi kısa süre bir mola verip şelalenin yanında közde kahve içebilirsiniz. Birçok seçenek var yani.
Şimdi mağaraya doğru gidiyoruz. Şu kırmızı okları takip edeceksiniz. Biz ilk başta göremedik.
Yolculuğumuz buraya kadarmış. Çünkü Eren düştü. Bayağı eli falan yarıldı. Diğer eli de aynı şekilde yarıldı. Normalde 15-20 dakikalık böyle zorlu taşların olduğu bir yoldan yürüyüş var aslında. Mağaradan geçiyorsunuz. Yukarıdan şelalenin tepesine ulaşıyorsunuz. Bir tane geyik ağacı varmış falan filan. Anlatılan bize göre yani.
Ancak gidemedik. Çok da uzatmak istemedik çünkü ayaklarımızda terlik var. Keşke spor ayakkabılarımızı giyseydik.
Terlikle olunca da Eren kayda düştü.
Terlik dümdüz olduğu için kayıyor. Çok fazla da ilerleyemedim. Olsun, gene gördüklerimiz de bize yetti. Gayet serinledik.
Aynen. Aynen.
Yola devam.
Mutlaka karavanda bir tane yara bandı bulundurmak gerekiyor. Eren'in ellerine yara bandı yaptık. Şuraya da bir tane açılmasın diye yapıştıracağız şimdi. Tamamdır. Seyahat rotamız boyunca her konakladığımız bölgeyi değerlendireceğim size. İlk olarak Dikili'den başlıyoruz. Rotamızın ilk durağı biliyorsunuz ki Dikili'ydi. Dikili'de sahilleraltı Kabakum bölgesinde konakladık ve biz siteler bölgesinde konakladık. Tabii ki Dikili'de çok fazla alan mevcut konaklama için. Eğer hafta içi konaklıyorsanız benim size önerim Dikili Bademli Köyü'nün Pisa Koyu. Biz hafta sonu konakladığımız için daha sakinlik aradığımız için siteler bölgesini tercih ettik. Çünkü günübirlik olarak insanlar çok fazla yoğun olarak geliyor. Sahilde kalabalık olduğu için istemediğimiz bir ortam oluşuyor. O yüzden Dikili, Kabakum, Salihleraltı bölgesi hafta sonu eğer konaklayacaksanız biçilmiş kaftan diyebiliriz. Bu bölgede uzun sahil alanları mevcut. İkinci olarak da söyleyeceğimiz denizi kum mu taş mı? Kum ve oldukça berrak. Hele hafta içi gidiyorsanız çok güzel. Bunun haricinde duş var mı? Duş evet var. 2 TL karşılığında siteler bölgesinde duşa girebiliyorsunuz. Yine farklı sitelerin uygulamaları da var. Ücretsiz girilenler var. Soyunma kabinleri var. O sahil ağı boyunca değişiyor. Keşif yaparsınız. Size hangisi uygun gelirse orada konaklayabilirsiniz. Bizim için tek sıkıntı olan şey özellikle siteler bölgesinde konakladığımız için insanların yazlıklarının önünü kapatmamaya çalıştık. Genellikle yazlıkçılar bundan oldukça şikayetçi ki haklılar. Hafta sonları sadece evlerine geliyorlar ve önlerindeki deniz manzarasının herhangi bir araçla kapanmasını istemeyebiliyorlar. Çok haklılar. Günübirlikçilere de bu anlamda kızgın olabiliyorlar. Arkadaşımızdan aldığımız briefinglere göre de Dikili Bankacılar sitesinde oldukça yazlık sakinleri bundan müzdaripmiş ve bu konuya karşı biraz kızgınlar açıkçası. Biz de insanların yaşam alanlarını kısıtlamaya sokmadan park önünde bir alan bulduk ve orada konakladık. Size tavsiyem, eğer bu bölgelerde konaklayacaksanız bankacılar sitesi olabilir, farklı bir site olabilir. İnsanların yaşam alanlarını lütfen kapatmayalım ve onlara rahatsızlık vermeyelim. Mümkün olduğunca sessiz olmaya çalışalım ve ortamımızı temiz tutalım. Her konakladığımız bölgeden sonra bu değerlendirmeler gelecek. Toplamda harcadığımız bütçeyi de tatilimizin en sonunda size ifade edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.
<laughs>